Mahmut Yıldırım ya da bilinen ismiyle Yeşil, Ahmet Demir veya Mehmet Kırmızı isimli sahte kimlikleri kullanırdı. Güneydoğu'da Sakallı adıyla bilinirdi. Güneydoğu'daki pek çok faili meçhul cinayete kadar sayısız olayda tetikçilik yaptığı belirlendi. Operasyonlarda PKK'lı gibi giyinen Mahmut Yıldırım güvenlik görevlilerince ayırt edilebilmek için yeşil fular takıyordu. Abdullah Öcalan'ı öldürmek için görevlendirildikten 3 ay sonra öldürülmemesi için emir verilmiştir ve Yıldırım'ın buna isyanı üzerine vatan haini ilan edilmiştir. Daha sonra ülkeyi terk ederek 1996'da Şam'da bulunduktan sonra kendisinden haber alınamamıştır. Peki Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım yaşıyor mu? Soldaki resim MİT ajanı Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım. Sağdaki resim ise yakın bir zamanda Öcalan'ın mektubunu açıklayan, Öcalan yerli ve millidir diyen doçent doktor Ali Kemal Özcan. Bu kişinin Yeşil'e benzerliği basında büyük bir yer buldu. Yeşil kimdir? Gerçekten kahraman mıdır? Binbaşı Ahmet Cemersever'i gerçekten Yeşil mi öldürmüştür? Bu sorular cevapsız kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Umarım herkesin düşündüğü gibi büyük bir kahramandır. Kahramanlarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti. Hoşça kalın.